Koronavirüs salgını vaka sayılarındaki artışlarla devam ediyor. Dünyada vaka sayısı altmış altı milyonu, ölüm sayısı bir buçuk milyonu aştı. Tüm dünya nefesini tuttu, geliştirilen aşıları bekliyor. Rekor sürede geliştirilen aşılarla ilgili peş peşe umut vadeden gelişmeler yaşanırken vatandaşlar ise aşı olup olmama konusunda kararsızlar.
Evet, son günlerde en çok tartışılan konulardan birisi de koronavirüs aşısı. Bu konuda halkımız neler biliyor? Yapılan bilgilendirmeler ne kadar? Bu konuda halkımıza mikrofon uzattık ve de sorular sorduk.
Yani bütün öncelikle tıp personeline yapılacak zaten, eee, sağlık çalışanlarına yapılacak. Eğer onlar yapıp denendikten sonra, yani onlar da onaylıyorlarsa bence yapılmalı.
Ee, hastalığı yenmede ve de vakaların düşmesinde sizce yardımcı olacak mıdır aşı?
Yani doğru tabii bunu sağlıkçılar bilir, tıpçılar bu konuyla ilgililer ama olacağını düşünüyorum.
Şu anda kararsızım. Ama yaptırma ihtimalim yüksek.
Aşı çıkarsa yaptırırım diyorsunuz.
Düşünüyorum. Ee, yerli aşı olursa kesinlikle.
E, malum e, birçok tartışma var. Aşılarla ilgili birçok uzmanların yorumları var. E, haberlerde bilgilendirmeler yapılıyor. Bunlar sizce yeterli mi halkı bilgilendirmede?
Yeterli değil. Ben e, önce milli aşımıza güveniyorum. Onu bekliyorum.
Siz milli aşıyı yaptıracağım diyorsunuz.
Evet.
Bana zaten sıra en sonlarda gelecek. Ee, fakat bir süre zaten ilk başta da vurulacak olsaydım bir süre beklemek isterdim.
Aşı için beklemeyi, beklemeyi uygun görüyorsunuz.
Hemen vurdurmazdım, evet. Evet, evet.
Malum haberlerde, ulusal haberlerde bilgilendirmeler yapılıyor. Uzman görüşleri var. Bunlar sizce yeterli mi halkı bilgilendirmede?
Ee, aslında yeterli ama e, tabii yine de insanın içine sinmiyor. Yani bir önce görmek istiyor ne olacağını. Ee, o yüzden ben beklemeyi tercih ediyorum.
Geniş kitlelerde üçüncü faz denilen on bir aşıdan beşi öne çıktı. Bu aşıların üçüncü faz çalışmalarında alınan ilk sonuçların yüksek oranlarda etkili olduğu ve bu ay içinde onay alınacağı duyuruldu. Eczacı Serhat Eroğlu yaptığı açıklamada, devletimiz ilk olarak inaktif aşıyı uygulayacak dedi.
Şimdi koronavirüsü aşısı e, koronavirüsü çıktığından itibaren başlandı. Bir sürü araştırmalar falan yapıldı. E, çalışmalar yapıldı. Son zamanda da e, şurada bir iki aylık süre içinde de aşıların ciddi olarak e, araştırıldıktan sonra bulunduğu söylendi. E, bu aşılardan iki tür aşı var. İnaktif aşılar var piyasada. Bir de aktif olarak yapılan aşılar var. Tabii inaktif olan aşılarda e, sadece protein kısmı alıp e, direkt vücuda verilerek bir bakteri olmadan e, insanların reaksiyonu ölçülüyor. Yani bir antikor oluşması sağlanıyor. İnaktif aşılarda herhangi bir yan etki görünmüyor. Sadece başarısızlık gibi bir sonuç olabilir. Yani işe yaramayabilir. Aşılanmanın en büyük amacı e, kişilerde e, aşılama yapılarak e, bu pandemik hastalıkları sona erdirmek.
İnaktif aşılarda e, böyle bir başarısızlık olabilir. Yani denemek lazım. Uygulandıktan sonra e, aşının tutup tutmayacağı, ne kadar bu pandemik durumu sona erdireceğine bakmak gerekiyor. Biz de herhalde ilk önce e, bu inaktif aşıyı uygulayacağız. Devletimiz öyle aldığı için.
Eczacı Eroğlu, Covid on dokuz salgınını önlemek için aktif aşıların olduğunu da dile getirdi.
Fakat daha sonraki aşılarda aktif aşılar da var. Yani sindirilmiş aşılar var, yavaşlatılmış aşılar var. Tabii bunların yan etkileri daha fazla ama e, onun dışında etkileri de fazla. Yani daha çabuk bir bağışıklık sağlayabiliyor. E, tek doz uygulayabiliyorsun. İnaktif aşılarda tekrar bir tekrarlama yapmak gerekiyor. Ama aktif aşılarda öyle bir durum yok. Fakat aktif aşıların içine de bazı malzemeler koydukları için alerji yapma ve problem çıkarma durumu var. Aktif aşıların bildiğim kadarıyla faz dönemi, faz üç safhası biraz daha uzun sürüyor. Bundan dolayı da biraz tehlikeli oluyor. Ee, Türkiye'de aktif aşıları da daha sonra uygulamayı düşünüyoruz herhalde. Ee, tabii bunda e, bazı insanlar tereddüt yaşayabiliyor. Yani e, ben kendi açımdan söylersem belki inaktif aşıya e, bu konuda sıcak bakılabilir. En azından hani faydası olmayabilir ama zararı olmayacağını düşünerek en azından uygulayabilirsin.
Açıklamasını sürdüren Eroğlu, aşıların uygulanması ve bunun sonuçlarını görmek için zamana ihtiyaç var ifadelerini kullandı.
Ama aktif aşılarda e, biraz tereddütlü yaklaşıyorum açıkçası. Yani uygulama konusunda bence çok erken. Yani bu aşının uygulanabilmesi için daha biraz süre e, olduğunu düşünüyorum. Aktif aşıdan bahsediyorum. Bu rekombinant olan aşılardan. E, o bakımdan o konuda biraz beklemek gerektiğini ama inaktif aşıyı da yani denenebileceğini düşünüyorum.
Milli aşıdan söz ediliyor, yabancı firmaların aşıları var. Bu konuda na- nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi milli aşı herhalde bizim aşımız da inaktif olacak. Yani hani e, içindeki e, virüsü e, tamamen barındırmayacak. Yani sindirilmiş bir virüs olmayacak. Sadece onun proteini veya vücutta işte girdiği zaman antikor oluşturan, e, antijene karşı antikor oluşturan bir kısmı olacağı için e, yani onlar da çok problem görmüyorum. Açıkçası sadece bu bir zaman meselesi. Belirli bir zamandan sonra etkisi olup olmadığı, yani bu pandemik durumu kesecek mi kesmeyecek mi onu görmek lazım. Yani bu aşılar ne kadar sonuç verecek ona bakmak gerekiyor.